Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyuna başlıyoruz. Tapping Simulator, yani dokunma oyunu, biraz Clicking Simulator'a benziyor arkadaşlar. Bugün NOOB'dan PRO'ya geçmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar süremizi alacak. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar sizlere iki tane kod vereceğim. Bunları mutlaka girmeniz gerekiyor. Yoksa işiniz aşırı derecede uzar. Birinci kodumuz arkadaşlar süper para veriyor. 5 adet. İkinci kodumuz 30 milyona ulaştıkları için 30 milyon kodu. Bu da size 30 milyon dokunma verecek. Buradaki en önemli nokta arkadaşlar 5 adet süper paramız. Bununla hemen gidip arkadaşlar süper rebirth dükkanımız var. Buradan bir özellik satın almamız gerekiyor. Çok çok önemli. Yoksa işiniz çok uzar yani. Gerçekten çok uzar. Buradan arkadaşlar kovan seçeneği var. Sizde Türkçe yazıyor olabilir. Buradan bir adet veya iki adet açmaya çalışacağım. Bu sizin petlerinizi koruyor. Çünkü Süper Rebirth yaptığınızda petleriniz gidiyor. Buradan da gösteriyorum arkadaşlar. Süper Rebirth yaptığınızda tüm ilerlemeleriniz gidecektir. Including pets diyor. Yani petleriniz de dahil olmak üzere diyor. Hemen buradan kaç tane alabiliyoruz bakalım. İki tane pedimizi koruyabiliyoruz. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. İki tane pedimize uğraşacağız, yapacağız. Üst seviyeye getirmeye çalışacağız ve kaybolmayacaklar. Şimdi arkadaşlar oyunun %25'ini bitirdik sayılır bu kodla birlikte. Hemen gidiyoruz, en iyi petleri açmaya çalışacağız. Şu an 30 milyonumuz var ve bununla güzel bir pet açmamız gerekiyor. Buradaki petleri görüyorsunuz arkadaşlar. Secret pet diye geçiyor. Böyle like'lara göre falan, ziyaretlere göre bunlar koyuyorlar buraya. 30 milyon en iyisi tabii ki ama açamıyoruz çünkü bir OC istiyor. İnanılmaz pahalı. O yüzden arkadaşlar 20 milyona geliyorum ben. Buradan bu yumurtalardan çok güzel petler elde edeceğiz. Hiç merak etmeyin. 30 milyonluklar arkadaşlar aşırı pahalı. Onlara hiç gerek yok. Bu arada aşağıda da gördüğünüz gibi dokunma butonuna bastım arkadaşlar. Buraya dokunarak dokunma kazanıyorsunuz. Bunlarla işte yumurtaları çatlatacağız. Daha güzel yumurtaları bulmaya çalışacağız. Daha iyi petlere kavuşacağız. Buradan da rebirth yaparak gördüğünüz gibi rebirth yaptığım zaman bazı şeylerimiz sıfırlandı. Dokunmalarımız falan gitti. Ama elmaslarımız gitmiyor. Buradan kasıyoruz arkadaşlar. Bir taneye bir rebirth'e bir elmas veriyor. Biz 1K'lık rebirth yaptığımız için 1K kazandık. Bu elmasları da elmas dükkanına gezip özelliklerimiz var arkadaşlar. Bunları buradan aktif hale getiriyoruz. Her şey var. Şimdilik ben rebirth butonlarını aktif hale getireceğim. Bu ne demek oluyor? Daha büyük rebirth'ler yapabilmemizi sağlayacak. Bu kadar alabiliyoruz. Bitti mücevherimiz. Hemen bakalım, 5 milyonluk şu anda rebirth yapabiliyoruz. Çok iyi, 5 milyon elmas demek bu da. Bu arada iksirleri söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bunları mutlaka alın. Hazır 70 milyonumuz var. Bu kodlar sayesinde çok kolay oldu bunlar.
Bunu alamıyoruz. Diğerlerinden hemen aldım. Bunlar da sizin dokunmanızı, elmaslarınızı, her şeyinizi böyle kat kat yükseltiyor. Burada zıplamalar var. İşte koşma, hızlanma, böyle çok yavaş yürüyoruz gördüğünüz gibi. Bunları biraz yükseltebilirsiniz ama şimdilik çok fazla gerek yok. Fulllemenize gerek yok yani. Arkadaşlar bu arada para birimlerini bilmiyor olabilirsiniz mesela. Burada hepsini sırayla yazmışlar. Hangisi hangisinden büyük. Zaten bu kadarını kimse <laughs> aklında tutamaz. O yüzden bu güzel olmuş. Bu tabelayı sevdim. Her oyunda olması gerekiyor bence. Şimdi yumurta şans değerimizi arttırıyoruz. Yani daha iyi petler çıkartsınlar diye yumurtadan. Bu arada arkadaşlar büyük dokunma diye bir şey var. Görüyorsunuzdur. Buraya dokunduğunuz zaman bir patlama gerçekleşiyor. Buradan mesela ben 4x'e kadar yükseltebildim. Bunları toplayarak dokunmalarınızı kat kat daha fazlasını elde ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi SP'lere ulaştım artık. Bunun da zamanı normalde 90 saniye falan olması lazım ama bunu da böyle elmaslarla yükselterek 4 saniyeye 5 saniyeye indirebiliyorsunuz. Artık trilyon mücevherlere ulaştık arkadaşlar. Daha çok şey satın alabiliriz kendimize buralardan. Daha çok özellik satın alabiliriz. Ama her rebirth yaptığımızda bunlar gidecek, unutmayın. Şimdi ada tırmanmalarına başladık arkadaşlar. İnanılmaz derecede adalar var bu arada. Bu kadar ada koyduklarına göre bu oyun uzun zamandır oynanıyordur. Ben yeni keşfettim. Şuradan da anahtarlarımızı satın alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir daha başa dönmeyelim. Bu arada arkadaşlar 2 milyonluk yumurtaları açtıktan sonra şu anda elinizdeki en iyi petler onlar. Hiçbir adada yumurta açmayın. Zaten bazıları çok pahalı, paranız bile yetmez. Ama çok düşük güçleri var. En iyi, ondan sonraki en iyi yer arkadaşlar Pizza adasından başlıyor. Buradan başlayıp yukarılara doğru açacaksınız. Şu yumurta şeyi bir alalım, anahtarı. En iyisi burası arkadaşlar o yumurtalardan sonra, öyle söyleyeyim. Boşuna zaman kaybetmeyin. Of, 50 SP diyor. Benim biraz kasılmam gerekiyor. Kasılıp hemen geliyorum arkadaşlar. Sonunda 50'ye ulaştık. Hemen bir tane açalım. Umarım hamburger gelir, ne olur. Evet, hamburger geldi. Oo, bir de üst seviyeden geldi arkadaşlar. Bakın yeşilden, yani Shiny'den başladık. Çünkü o özelliği almıştık. Biliyorsunuz ki daha yüksek seviyede çıkıyor petlerimiz artık. Ve arkadaşlar sıradaki adamıza geldik. Ninja adası bayağı kolay gidiyor işlerimiz. Of, ninja çıktı ve süper. Kedi çıksaydı bitmiştik. Çünkü çok düşük arkadaşlar o. Abi 400 QE'ye çıktı. Arada 400 kat fark var şu anda. Uçup gideceğiz yani. Kimse bizi durduramayacak arkadaşlar bu saatten sonra. Abi %2'lik çıktı. Oha, %2'lik pedi çıkarttık. SX. Uf, artık arkadaşlar uçtuk gittik yani. Bu saatten sonra gerçekten uçtuk. Ve sıradaki adamız arkadaşlar, ne kadar çok ada var ya. Bu oyun kaç yıldır, 10 yıldır falan mı oynanıyor nedir anlamadım. Bu kadar ada nereden geliyor ya? Şimdi arkadaşlar çiftlik adasına geldik. Yere yapıştım bu arada, hadi. Evet, bakalım ne kadar. Oha, burada bayağı bir zorlanacağız. Aynen, burada bayağı bir zorlanacağız arkadaşlar. Ben bayağı bir kasılıp geliyorum o zaman. Çünkü bu nedir arkadaş ya? Evet gençler, kasmayı başardım. Umarım ortadaki çıktı ya.
Çok iyi. En kötüsü çıkacak diye çok korkmuştum. UD'ye geçtik arkadaşlar. Oha artı. Artık arkadaşlar ilk süper rebirth'ümüzü yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Vallahi yaptık. 2 puan verdi arkadaşlar. Yani 2 süper para verdi. 2 tane pedimiz kaldı. Hepsi gitti. Ben de size söylemiştim zaten. O kovanı kesinlikle açmanız gerekiyor. En azından 2 pedinizi tutun elinizde. Bu bile size yeter. Oyunu bitirmiş gibi olursunuz zaten. Arkadaşlar sonunda 10 VG'ye ulaşabildim. Gerçekten çok zormuş bu parayı yapmak. Hem adaya tırmanmak hem de 10 VG yapmak. Of, star çıktı be, süper. Ortadaki çıktı. Allah'tan şanslıyım arkadaşlar bir de. Yoksa var ya bitmiştik yani. Abi 600 SXD artık para birimleri bitti bende. Artık tanımlı yok yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün petlere ulaşmaya çalıştım. En iyi petler şu anda ulaştığım bunlar maalesef bu kadar zamanda. Şunları bir sileyim hemen. Bu arada niye siliyorum diyeceksiniz. Çünkü Süper Rebirth atlayacağım artık arkadaşlar. Süper para kasmaya çalışacağım. 6 tane tutabiliyoruz ya elimizde. O yüzden ben de diğerlerini siliyorum. Çünkü hangi tane 6 tanesini verecek bilmiyorum. Garanti olsun diye yani işimiz. Evet gençler, artık Süper Rebirth kasıyorum. Çünkü Süper Rebirth parası lazım bana. O özellikleri de açtık mı, fullledik mi oyunumuz bitiyor zaten. Evet arkadaşlar, oyunumuzu neredeyse %90 bitirdik sayılır. Gördüğünüz gibi en iyi petlere de ulaşmaya çalıştım ve bayağı bir pet yaptım yani. Şöyle göstereyim. Bu arada gizemli yani secret petimize de ulaştım. 1.80 OCD, yani şu en iyi petin arkadaşlar 30 kat daha güçlüsü. Ama gerçekten çok zor. Star'lara da yani Pro Star'larda Omega'ya çıkartabildim arkadaşlar en fazla. O da 50 SPD veriyor. O da iyi, fena değil. Oyunumuzda şöyle bir kısım kaldı arkadaşlar. Bu Rebirth dükkanına geliyorsunuz. Buradaki gördüğünüz gibi bütün özellikleri yaptık. Sadece şu ikisi kaldı. Bunlar da inanılmaz pahalı şu anda. Bu yükseltmeler de çok önemli arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bu mesela her Rebirth yaptığınızda bunlar sıfırlanıyor ya, şu yükseltmeleriniz. Artık bunlar sıfırlanmıyor bende. İstediğiniz kadar Rebirth yapın, Süper Rebirth yapın, hiçbiri gitmiyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dünyalardan 10 süper para harcayarak burayı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çemberin içinden geçerek geçemedik. Ha tamam, geçtik, tamam. Ve arkadaşlar bu dünyaya gelmiş oluyorsunuz. Burada bir sürü kademeli kademeli dünyalar var galiba. Mesela burada kasa var. Kasayı açıyorsunuz, eşya çıkıyor içinden. Bunları takıyorsunuz ki güç kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her süper rebirth yaptığınızda kasalarınız kapanıyor. Sonra tekrar gidip açabiliyorsunuz ama duvarları kırdıysanız onlar da tekrar yerine geliyor. Onlar da tekrar kırmak zorunda kalıyorsunuz. Ama özelliklerden bu işte dünyaları tutma özelliği de var. Onları açarsanız Süper Rebirth parası harcayarak, ben iki tane tutabildim elimde. Diğerleri çok pahalı. Bir sonraki 250k artık, yani onu bilmiyorum, tutamayız herhalde şu anda. Evet arkadaşlar, Roblox'ta yeni oyunumuza başladık ve oyunumuzda hemen 2 saat içerisinde Pro'da olduk. En iyi petleri de çıkarttım. Maalesef bu oyunda trade yok arkadaşlar. O olsaydı sizlere çok güzel petler gönderirdim.
Belki gelir, gelirse gönderirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.